Asel hastalanmış. Ne olmuş Asel yüzüne? Aa, ateşi var Asel'in, ateşi var. Çabuk çabuk doktoru arayalım. Cesur çabuk doktor ara da doktor gelsin, iğne yapsın. İğne, ambulans, ambulans numarası kaçtı? Hadi bana getir telefonu, getir de öbür telefondan arayalım. Aa, ne olmuş yüzüne? Hadi öbür telefonu getir. Hadi ondan ambulans arayalım. yüz on iki değil mi? Ambulansın numarası kaçtı arkadaşlar? yüz on, yüz on iki, yüz on beş yazdım. Hadi arayalım da bakalım doktor gelsin. Ambulans. Hadi bakalım acil durum. Evet. Hadi gelsin ambulans. Hadi bakalım arıyoruz. Alo. Evet doktor bey siz misiniz? Evet evet. Acil hastalanmış. Asel'in yüzüne yaralar çıkmış. Çabuk gelebilir misiniz bizim evimize? Evet, evin adresi neydi? Evin adresini bilen var mı? Ha çabuk söyleyin, evin adresi neydi Yiğit? Yiğit biliyor musun evimizin adresini? Sen biliyor musun?
Yok.
Aa, peki sen de mi bilmiyorsun evimizin adresini? Çabuk bize birisi evin Nasıl dört?
Dört. Hadi bir, iki, üç, dört.
Dört mü bizim evin adresimiz? Hayır değil ya. Evimizin adresini biliyor musun sen? Aa ben biliyorum ya. Ben size niye soruyorum ki? Hemen evimizin adresini veriyorum doktor bey. Tamam. Evet şöyle çıkıyorsunuz. Şu caminin oradan böyle dönüp geliyorsunuz. Evet Pınarbaşı Mahallesi. Evet orası. Evet Ankara Ankara. Tamam. Çabuk bekliyoruz. Acil gelin. E, ha, evet ateşi de var. Hep yüzünde yaralar da çıktı. Bekliyoruz. Alo doktor bey, doktor bey, Asel hastalanmış. Çabuk gelebilir misiniz bize? Ne zaman gelirsiniz?
Dört gün.
Dört gün sonra çok geç olur. Bize hemen acil gelmeniz lazım. beş on dakika içerisinde çok çabuk.
Tamam geliyor.
Ne kadar erken gelirseniz o kadar iyi, biliyorsunuz değil mi? Tamam hadi çabuk gelin, bekliyoruz sizi. Doktor nerede kaldı ya? Hala gelmedi doktorumuz. Aa, zil çaldı. Galiba doktorumuz geldi. Zil çaldı. Hadi açalım bakalım. Hadi bakalım. Hoş geldin doktor bey. Nerede kal? Doktor bey hoş geldiniz ya. Sizi çok bekledik. Nerede kaldınız siz yahu? Aa, çocuğumuz çok hasta. Hiç çocuğa bakmıyorsunuz ama hiç. Doktor bey, neyi var kızımın?
Su içecek hem de ilaç.
Öyle mi? Bu ilacı verdim. Bir de ne verdin bize? Ha su verdim. Bol bol su mu içmesi gerekiyormuş? Tamam doktorcum, başka ne yapacaksın? İğne falan yapacak mısın acaba bize? Öyle mi? Ay acıtmasın acıtmasın doktorcum, acıtmasın ya. Ay Asel acıyor mu? Asel acıyor mu? Yaptın mı? He tamam. Acımadı Allah'tan yahu. İyi iyi. Teşekkür ederiz doktorcum. Peki Asel'in ne yapmaması gerekiyor?
Tabii yemek yememesi Yemek yiyecek, sonra ilaçı da içecek.
Öyle mi? İlaç mı içecek? Önce çok çok yemek yiyecek. Peki meyve sebze yiyecek mi? Bol su içecek. Evet, başka ne yapacak?
Hem de
Dondurma yemeyecek değil mi? Başka ne yapacak?
duvar çikolatası yiyecek.
Dubai çikolatası da mı yasak? Aa, peki ne yapabilir bu şimdi bu çocuk, ne yiyebilir?
Brokoli hem de
Brokoli yiyebilir. Başka ne yiyebilir?
hem de elma hem
Öyle mi? Başka ne yiyebilir?
tabii portakal.
Portakal başka, sıcak annesinin çorbalarını içebilir değil mi? Peki başka ne yiyebilir?
Başka da tabii
Dondurma yasak değil mi? Soğuk sular yasak, soğuk içecekler, abur cuburlar yasak, cipsler, kolalar hepsi yasak değil mi? Anne çorbası olur, sıcak sıcak annenin meyve suları olur yaptığı değil mi? Evet, üşütmeyecek bir de incecik giyip dışarı çıkmayacak değil mi? Evet.
arkadaşında arkadaşında buş gibi oynamayacak, kalkmayacak.
Evet, evet, evet. Aferin. Teşekkür ederiz doktorcuğum. Hadi kalkın yatağa artık, herkes yatağına. Hadi anneciğim, herkes yatağına. Hadi bakalım. Artık uyku saatimiz geldi. Asel hadi gel sen de yatağa anneciğim. Hadi. Hadi gel bakalım. Hadi Aselcim, ama sen orada yatmıyorsun. Orası senin yerin değil Aselcim. Hadi gel. Abiler yatsın yataklarına. Hadi Asel gel gel gel. Hadi biz gidelim. Arkadaş çocuklar. Hadi gel. Ah, o ne? O ne ya? O ses ne böyle? Miyav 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 miyav. Siz de duyuyor musunuz çocuklar bu sesi?
Karton mu geldi?
Aa, sanki karton ketin sesi geliyor çocuklar. <gasps> Miyav miyav ses gelip duruyor. Nereden geliyor bu ses ya? Aa, siz de duyuyor musunuz çocuklar? Asel sen de duyuyor musun bu sesi?
Şuraya bakalım.
Aa, hadi bakalım neredeymiş?
O diyor. O dedi.
Yok, burada kimse yok arkadaşlar.
Bak. İki.
Yok, kimse yok. Aa, ne varmış? Hadi git sen bak bakalım var mı? Aa, var mı? Kim varmış? Hani kimse yok ya. Kandırmayın. Kimse yok. Aa. Aa, ay kim varmış? Kim varmış Asel? Kim var? Aa, kim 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 var? Kim varmış? Yok değil mi? Bence de yok. Aa, hadi gel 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 gel. Kimse yok. Var mı Asel? Ben görmedim. Acaba orada mı? Yok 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 yok. Kimse yok, gel. Aa, hadi Asel gel. Aa, Asel bir şeyler görüyor arkadaşlar. Dur ben bir ışığı yakayım da bakayım, tamam mı?
Şurada mı?
Orada mı? Bilmiyorum.
Şurada bir bakak, orada mı dışarıda mı?
Ah, bakalım mı? Bilmiyorum.
Dışarı bak.
Aa, hadi bakalım.
Ne?
Aa, ne diyor? Aa, bozulmuş. Bunu kim bozdu böyle?
Yok işte.
Kim peki?
Hayır.
Aa, aa,
Kapatsın. Ben yapacağım. Kapatsın. Bekle. Kapatsın. Kapatsın.
öyle mi diyor?
Kapatsın.
Aa, çocuklar bir şey söyleyeyim mi?
Diyor karton ket var.
Öyle mi? Öyle mi diyor? Öyle mi yazdı? Diyor ki cartooncat varmış diyor. Arkadaşlar görüyor musunuz? Çocuklar ne yapacağız şimdi? Hadi gelin gelin. Hadi gelin sessizce gelin oturun. Ya da, ya da biz gel yatalım, ışıkları da komple kapatalım, tamam mı? Cartooncat de gitsin. Biz uyuyoruz diye gelemez o. Tamam mı çocuklar? Hadi gidip yatağımıza yatalım. Hadi gel. Yiğit gel sen de yatağımıza yatalım. Gel gel, ışıkları burayı da kapatalım çocuklar. Hadi bakalım burayı da kapattık. Hadi gel yatağa yatalım. O bize evde yokuz veya e, uyudular diye zannetsin, tamam mı? Hadi bakalım Asel. Hadi gel sen de yatağına, abiler de yatağına. Tamam mı?
Hadi otayım ben.
O ne? Aa çocuklar bakın. Aa biz cartooncat zannettik. Bakar mısınız? Bir tane robot gelmiş. Bize bay bay diyor. Ben robot size yardım etmek için geldim diyor. Öyle mi? Hadi gel gel o zaman. Aa bize temizlikte yardım edecekmiş, yemek falan yapacakmış. Şimdi sizin uyku saatiniz çocuklar. Hadi uyumanız gerekiyor. Annesin, annenizin lafını dinleyin, tamam mı? Yoksa büyüyemezsiniz. Koca koca çocuklar olamazsınız. Hadi şimdi yatın, uyku saatiniz. Tamam mı? Ben de sizin e, çamaşırlarınızı yıkayacağım. Yemek yapacağım yarına size, tamam mı? Kapıyı da kapatacağım. Annenizin lafından çıkmayın. Hadi bay bay. Görüşürüz. Evet ben sizi çok seviyorum. Hadi bay bay. Ben size yardımcı olacağım diyor. Yardım edeceğim diyor robot. Hadi bay bay çocuklar. Görüşürüz. Ben size yemek yapacağım, tamam mı? Kapıyı da kapatın ama diyor. Annenizin lafını da dinleyin. İyi geceler. Hadi çocuklar iyi geceler size. Bay bay.
Gel gel.
Öyle mi? Senin canın dondurma mı istiyor? Aa, bu soğukta ama dondurma mı yenilmiş ya? Aa, arkadan da bir ses geliyor değil mi? Ice cream, ice cream diye. Allah Allah, bu ne sesiymiş böyle? Ah, o ne? Benim gördüğümü siz de görüyor musunuz ya? Dondurmacı Rod mu bu? Aa, sen de kimsin? Bu ne? Bize dondurmalar mı getirdin sen? Aa, hoş geldin. Aa, bunları sen parayla mı satıyorsun? Aa, hoş geldin. Bakar mısın Cesur? Bize dondurmacı Rod gelmiş. Aa, sen bunları kaç paraya veriyorsun dondurmacı Rod? Kaç paraya veriyorsun?
Bir
Aa, çocuklar, çocuklar, çocuklar. Bu biraz böyle tehlikeli gelmedi mi ya? Korkunç geldi bana. Biraz ürkütücü geldi. Siz ne düşünüyorsunuz?
Anne yüzü çok kayıp.
Öyle, evet. Dondurmacı Rod, iyi misin sen? Öyle mi? Sen bizden şimdi ne istiyorsun? Para mı istiyorsun? Aa çocuklar. Peki bunlar kaç para böyle? Bunlar kaç para? Dondurma mı bunlar? Ha? Kaç para bunlar? yüz lira mı? yüz lira da çok değil mi? Çocuklar sizde var mı o kadar para?
Bir, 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 bir.
Ha üç liraymış. Çocuklar bu üç liraymış. Peki bu diğerleri ne kadarmış?
Onlar
Bunlar da mı üç lira? Ay senin paran var mıydı? Bende para yok. Para hepsi babada. Ne yapalım? üç liran var mıydı? Aa dokunmayalım Asel, dokunmayalım. Bak dondurmacı Rodam canım bu ya. Aa kızabilir. Dur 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 dokunmayalım dur. Peki sende para var mıydı Cesur? Paranı getir de verelim dondurmacı Roda. Öyle mi? Ne yapacağız peki şimdi biz? Bu bize vermez, parasız bedava vermez. Dur hadi para getir bari ya. Aa parasız da vermiyor ki. Doğru. üç lira mı şimdi bu bir tanesi? Aa evet. Cüzdanında var mı Cesur, bir bakar mısın? Asel sende para var mı? Varsa hadi bana ver de ödünç ben vereyim sana. Bu dondurmacı Rod bize ücretsiz vermez. Bize kızar. Dur, para buldun mu? Ah, sen niye bana öyle bakıyorsun ya? Ürkütücü ürkütücü. Çok korktum. Cesur çabuk gelir misin anneciğim? Çabuk gelir misin? Çok tehlikeli tehlikeli bakıyor ya. Asel dokunma anneciğim, çok tehlikeli tehlikeli bakıyor. Para bulamadın mı? Aa biz paramız yok bizim, ne yapacağız? Sen o zaman bunu bize ödünç ver de yarın gelirsin para almaya, olur mu? Olur mu? Sen bize yarın get gelirsin para almaya. Sen şimdi bizi dondurmaları ver de sen git. Tamam mı? Hadi sen teşekkür ederiz. Yarın biz size parayı öderiz, tamam mı? Babamız gelince biz sana parayı veririz. Hadi bay bay. Söz verdin, dedin ki ben yarın geleceğim parayı alacağım dedin. Bizim paramız yok dedik. Sen dedin ki tamam siz dondurmaları yiyin. Ben yarın gelip paranızı alırım demiştin ama bize ödünç vermiştin, veresiye vermiştin.
Ben kapıda duruyordum.
Evet, sen neden gitmedin peki? Hayır Asel ağzına alma onu. Tehlikeli, ağzına alma. Peki sen neden gitmedin şimdi, bizden para istiyorsun ama? Neden öyle yapıyorsun? Ama bizim şu an paramız yok. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapacağız peki? Nasıl ya, Asel'i mi götüreceksiniz biz? Hayır alma. Aa alma alma onu, hayır. Aa hayır hayır alma Asel'i, alma. Hayır alma Asel'i, alma.
O zaman yiydi.
Tamam Yiğit olabilir, sen Yiğit'i götür hadi, Asel'i götürme. <gasps> Asel'i ne yapacaksın, çok korkar. Tamam Yiğit sen git hadi, dondurmacı Rod'la git. Hadi dondurmacı Rod'la git sen.
Bana dondurma ver.
Hadi git sen dondurmacı Rod'la git.
Dondurma vereceğim mi bana?
Hayır vermeyeceksin. <laughs>
O zaman bunu yarın getir. Bana dondurma vereceğim.
Öyle mi? Tamam yarın getir ama kesin, tamam mı? Aa çocuğa bir şey mi yapacak bu ya? Ha, bence hayır götürme. Ben sana şimdi parayı bulacağım. Gidip bankadan çekeyim ben parayı. Götürme götürme. Hayır götürme götürme. Ben sana para bulurum. Hadi bakalım Asel. Hadi tut şunu. Wow, Minecraft dondurması çıktı. Çok güzel. O bizden alırsa biz de gideriz ondan alırız değil mi çocuklar? Aa inanmıyorum.